Merhabalar, sizlere bu akşam lokanta usulü et haşlama tarifiyle geldim. Orta yağlı dana kuşbaşımızı az sıvı yağ ekleyerek düdüklü tenceremize alıyoruz. Birazcık rengi döndükten sonra bu şekilde görüyorsunuz. Sıcak kaynar su ekliyoruz. Üzerine biraz fazla geçsin. Çünkü sulu olmasını istiyoruz ki çok güzel pişsin. Asıl püf noktalarından bir tanesi bu. Yaklaşık kırk beş dakika bir saat kadar ağızda dağılmaya ve erimeye başlayacaktır. İşte bu şekilde de görüyorsunuz. Daha sonrasında etimize tuzu ekliyoruz. Karabiber, kekik, pul biber. Normalde ben ette yağdan hiç hoşlanmam. Mutlaka ayırırım. E, fakat bu etin özelliği gerçekten e, yağlı olması. E, yerken siz de yağlarını benim gibi ayırabilirsiniz. E, buna lezzet katan kesinlikle ve kesinlikle yağıdır. Bu şekilde baharatları kattıktan sonra karıştırıyoruz. Ve bir on beş yirmi dakika kadar azıcık daha harmanlayıp pişiriyoruz. Evet ve kaynadı. Ben güveç tadında etleri daha çok seviyorum ve lokantalarda da bu şekilde, e, pişiyor. Bu şekilde küçük güveç kaplarına suyuyla birlikte aldıktan sonra iki yüz derece fırına gönderiyorum. Güzel, üzeri hafif kızarana kadar fokurdatıyorum. Kurban Bayramı'na az kala bu tarifi paylaşıyorum ki siz de yakın zamanda inşallah denersiniz diye. Deneyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum ve hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.